İşimi hep ciddiye alırım. Olmadı. Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet, biliyorum geçen hafta hepiniz Alf'i beklediniz. Ahmet abi o kadar ağladın yayınlarda Alf diye tutturdun, neden incelemesini yayınlamadın dediniz. Bir takım küçük teknik aksaklıklarımız oldu ve ekip değişti. Şu anda kameranın arkasında Atahan var. Merhaba Atahan. <laughs> Bundan sonra içeriklerimiz bir tık daha, hatta on tık daha daha kaliteli olacak. Bu yüzden bunlarla uğraşıyorduk. Ve açıkçası daha iyisini yapmak için biraz bekletmeyi de tercih ettim. Bu bir teknik aksaklık olarak konuşulabilir diye düşünüyorum. Ee, değil mi?
Evet.
<laughs> Olur bence. Evet, bugünkü konuğumuz gördüğünüz üzere Sideshow'un ürettiği Black Panther bir dört ebatındaki bu lezzetli heykel. Bulut'a çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Daha önce de Darth Vader kaskı gibi birçok ürün incelememize yardımcı olmuştu. Onları da kanalda bulabilirsiniz. İncelemek isteyenler için de linkleri aşağıya bırakıyorum. Ben Black Panther'le ilgili çok fazla külliyatı olan sinematik evrende ve birkaç çizgi romanı haricinde biri değilim. Fakat bu heykel o kadar güzel ki, ki Reels'ı izlemeyenler varsa görsün. Ee, onu görmenize de gerek yok. Bunu da inceleyebilirsiniz bu arada. Yoda Atağı'nın işi bu arada. Müthiş bir iş oldu. Ee, kesinlikle koleksiyona alma isteği uyandıran bir heykel. Modellemesi, boya işçiliği, kompozisyonu inanılmaz güzel olmuş. Yaklaşık kırk santim gibi bir boyu var. Hatta kırkın biraz daha üstünde. E, bir dört size işte hesaplayın. Ee, şu anda Türkiye'de birkaç sitede gördüm. yirmi iki ile yirmi beş bin lira arası bir fiyatı var ki bence böyle bir heykel için e, döviz kuru falan da hesapladığınızda iyi bir fiyat. Merak edenler e, linkleri aşağıda bulabilir. Alabileceğiniz linkleri de paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi çok fazla konuyu uzatıp sizi yormayalım. Direkt incelemeye geçelim. E, gerçekten hem modelleme şekli hem boya işçiliği inanılmaz güzel bir konsept düşüncesi olmuş. Ön tarafta ya Panter'in zaten silüeti ve duygusu inanılmaz iyi olmuş. Yani size verdiği o yukarıda e, Black Panther'le beraber verdiği hissiyat çok iyi. E, üzerinde tam bir işçilik var. Görüyorsunuz modelleme şekli sanki böyle elle yapılmış gibi bir E, bu bir kaya kütlesi olarak bence zaten düşünülmüş ki zaten üstünde duruyor Black Panther. Hemen ön tarafta dişleri, dilleri ve saldırmaya çok açık bir pozisyonda duruyor ki e, biraz daha şöyle yukarı doğru bakabilirsen Atahan, gözlerindeki ufak morluklar falan şahane olmuş. Yani o ışığı da vermiş. Tabii ki base'in alt tarafında da birçok e, işleme var. Bunlar da e, Wakanda kültürüne ait simgeler. Bu bir e, suite'in üst tarafı gibi düşünün. Gerçekten çok keyifli yapılmış. Sanıyorum beş bin tane mi yapılmıştı bundan?
sekiz bin.
sekiz bin mi? Altında yazıyor muydu? Bir daha bakalım.
Ona bakalım.
Sen bir söyler misin bana?
Bu da elli sekizinci miydi? Aa, iki bin beş yüz tane yapılmış, bu elli sekizinci.
iki bin beş yüz taneden elli sekizincisi elimizde. Gerçekten base'i üst taraftan daha heybetli olmuş benim için. Evet, gördüğünüz gibi elimde body'si de duruyor. Gerçekten mükemmel bir anatomisi var. Karakterin güçlü bedensel yapısını da çok iyi işlemişler. Bizim canlı yayınlara gelenler bizim sürekli sideshow boyama işlerini incelediğimizi, izlediğimizi biliyorlar. Artık bu tarz işlere biraz daha farklı bakıyoruz. Çünkü gerçekten üstünde çok ciddi bir işçilik oluyor. Ben e, heykelin üzerindeki texture'ı, suite'in detaylarını falan çok beğendim. Üst tarafta gördüğünüz gibi kolyesi de mevcut. Şöyle hafiften arka tarafını gösterelim. E, Black Panther'imizin maşallah mal varlığı da son derece yerinde. Oo, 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 güzel yapmışlar. Ben beğendim abi. Şimdi bunu yerleştirelim. Yerleştirince ne kadar ihtişamlı olduğunu biraz daha iyi göreceksiniz. Şöyle hafiften e, üstüne bırakalım. Oturdu galiba. Bakalım. Evet. Son derece kolay yerleştiriliyor burada heykel. Onu da söylemiş olayım. Gördüğünüz gibi botlarındaki detaylardan tutun da suite'in tüm kıyafetin üzerindeki detaylar son derece iyi işlenmiş. Oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Heykeli tamamlamaya devam ediyoruz. Ee, şimdi elleri koyacağız. Parçanın diğer, yani body'nin diğer parçaları mıknatıslı arkadaşlar. Gerçekten çok basit bir şekilde yerine giriyor ve çok güçlü. Hani aklınızda ya düşer mi çıkar mı şöyle olur mu falan kalmasın. Ya bu kadar para ödedikten sonra tabii ki <laughs> güvenli olmasını istiyorsunuzdur. Bakın göstereyim ben şöyle. Tak, bitti. Ee, yine bir eldivenin üzerinde dişleri görmekteyiz. Panterin dişlerini. Ee, eller pozisyonunu almış. Panter şeklinde saldırmaya hazır. Ee, yine uçlarında son derece keskin pençelerini görüyoruz. Suite'in kalanıyla beraber aynı dokusu yapısına sahip. Gerçekten ifade katmakta eller heykellerde bence çok önemli. Çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi diğer eli de takalım. O da yine aynı şekilde mıknatıslı lap diye yerine geçiyor.
Tıpkı bu elde olduğu gibi yine bir e, saldırı öncesi pençe pozisyonunu almış. Dokusu falan diğeri gibi çok güzel. E, şu ana kadar heykelimizi kocaman çıkarttık ortaya. Gördüğünüz gibi şöyle bir genişten böyle bir döndürmeli möndürmeli alırsak mükemmel yani. Bunu salonunda falan kim istemez ki böyle bir. Yani e, tabii ki oyuncumuzun da bunda e, çok büyük bir payı, payı var. Black Panther'i bu hale getirdiği için. Kendisini de bir kez daha anmış olalım sevgili Chadwick'i. E, şimdi olayın iki tane farklı kafa modellemesi var bu arada. Onları getireceğiz. Onları takalım. E, tamamlamaya yaklaştık. Yani yüzde doksanı tamamlandı. Şimdi kafaya geçelim. Evet, ilk kafa modellememiz sevgili Chadwick'in kendi kafası. E, likeness olarak, benzerlik olarak çok iyi iş çıkartmışlar. Ben ifadeye bayıldım. O mağrur, işte ulan ben buranın kralıyım mı çok böyle mütevazı bir şekilde yüz hatlarında görebiliyorsunuz. Çok başarılı. Saç modellemesi de gerçekten çok başarılı. Detaylarda baktığınız zaman yüzünde bir kirli sakal mevcut. Yani filmde gördüğünüz adamı buraya koymuşlar. Şu gördüğünüz kısımla bu gördüğünüz kısım zaten mıknatıslı. Bakın göreceksiniz şimdi. Bitti. Bu kadar olayımız. Gerçekten muhteşem bir heykel. Ee, bir kafada Black Panther için var. Onun maskeli hali. Şimdi onu takalım. Evet. Tabii ki karakteri daha ikonik hale getiren şey maskesi ve maskenin modellemesi ve boya işçiliği inanılmaz güzel. E, zaten özellikle maske işlerinde markalar çok daha başarılı oluyor. E, hafif bir gap var burada, boşluk var. Kafaya takıldığı belli olsun diye yapılmış. E, Spider-Man maskesi gibi değil tabii ki, kafaya takılıyor. Hem gözleri hem üzerindeki gümüş renkler, boya işçiliği ve modellemesini çok beğendim. Yine mıknatıslı, son derece basit bir şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi evet, heykelimiz ortaya çıktı. Yani benim gibi bir Black Panther'le hiç ilgisi olmayan insanı bile bu duruş, bu base, bu pozisyon, bu kompozisyon etkiledi. Açıkçası param olsa net alırdım. Yani daha önce de söylediğim gibi Marvel'la bu kısmı ile ilgili çok bir ilgim olmamasına rağmen çok etkileyici ve başarılı bir heykel. Evet, eğer Marvel seviyorsanız, Marvel özelinde heykel seviyorsanız, Black Panther karakterini seviyorsanız ya da sinematik evrenden güzel heykelleri, güzel konseptleri koleksiyonunuzda tutmak istiyorsanız gerçekten son derece başarılı bir heykel. Bulut'a bir kez daha teşekkür ediyoruz buradan arkadaşlar. Bu incelemeyi yapmamıza vesile olduğu için. E, satın alma linklerini de aşağı bulabildiklerimi koyacağım. Hem yerli hem yabancı. E, tabii ki yüz elli euro e, kısmı biraz can sıkıcı yurt dışından almak için. Ama yurt içinde bulabildiklerimi ekleyeceğim. Evet, geldik bu videonun sonuna. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanala abone olmayı, aynı zamanda zili açmayı unutmayın. Sosyal mecralarda bizi takip edebilirsiniz. Canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz ya da iki ayda bir Level dergisinde köşemizi okuyabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Geldi. Kayıt. Evet. <laughs>